Arkadaşlar ağarmak, beyazlamak anlamına gelir. Doğru mu? Peki ağardı kelimesinin, ağarmış kelimesinin kökü ne? Tabii ki beyaz anlamında olan ak kelimesi. Ak eşittir beyaz. Ak kelimesi burada bir ar ekimiz geliyor ve buradaki K'nin yumuşak G'ye dönüşmesine biz ünsüz yumuşaması diyoruz. Sakın ağardığı gördün ya burada bir şey yok deyip geçme. Ağarmak ünsüz yumuşaması. Nereden geliyormuş? Ak'tan geliyormuş. Sonra mış t derken arkadaşlar buradaki t eki değildir. Orijinali d ekidir. E ağarmıştı olmayacağı için ağarmıştı oluyor. İki tane ünsüzün de yan yana geldiği, D'nin T'ye dönüştüğü yerde ünsüz benzeşmesi. Bu iki kelimeyi, daha doğrusu bu iki tane ses olayını asla unutmayın. Ağırdı kelimesini de aklınızdan çıkarmayın.